Merhaba Boğa burçları. Bugün bilinçaltı geri plan konularınıza bakacağız. Fakat önce konu nedir acaba? Ona ve de sebebine de bakacağız. Evet, bakalım. Öncelikle konu nedir? Şimdi hızlıca harekete geçeceğiniz bir zamanı işaret ediyor değnek sekizlisi. Bir haber yola çıkmış, ulaşmak üzere size. Şimdi belki de bakın burada bir telaş, heyecan, işte az zamanda çok şey yapmam lazım, çok az zamanım var dediğiniz bir şey olabilir burada. Bir gerilim söz konusu olabilir. Bir yandan böyle keyif alıyorsunuz. Hani bu habere belki sevinmiş de olabilirsiniz ama bir yandan da gerilim yaşıyorsunuz. Şimdi bu sebep üzerinde de düşünmeniz gerekiyor olabilir. Öncelikli olarak şimdi bu telaş içerisinde eğer ne şekilde hareket edeceğinizi bilemiyorsanız geçmişi hatırlayın diyor değnek sekizlisi. Mutlaka buna benzer bir şey yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamışsınızdır. O zaman ne yaptığınızda işe yaramıştı? Onu hatırlayın, uygulayın, bu defa da işe yarayacak diyor. Fakat şimdi buradaki gerilimin sebebi ne acaba? Bunun üzerine düşünmeniz lazım. Artık daha fazla geçiştirmeyin bunu diyor. Bir de tekrar eden konularsa bunlar, size her defasında böyle geriliyorsanız orada belki değiştirmeniz gereken bir şey vardır. Bunun üzerine düşünmeye başlayın artık diyor. Yani siz burada belki de birçok şeyi göze almak durumunda kalacaksınız. Bir şeyleri değiştirirseniz işte tepki alacaksınız mesela ya da eleştirileceksiniz, anlaşılamayacaksınız ya da kendinizi ifade etmeniz gerekecek, açıklama yapmanız gerekecek. Sonuçta bir şeyi değiştiriyorsunuz. Ama sonuç olarak siz artık bunu daha fazla ertelemeyin. Bunları yapabilecek potansiyeldesiniz zaten, kendinize güvenin diyor. Sebebi nedir bakalım? Evet, karşılaştığınız bir fırsat aslında. Yani bu fırsat üstelik hani sizin araştırıp bulduğunuz, biraz belki de sizin kendinize çektiğiniz bir şey bu. Zaten istediğiniz bir şey ama Yani belki de içerik itibariyle sizi çok tatmin etmiyor olabilir. Yani başlangıçta hani bir fırsatla karşılaştığımızın çok da farkında olmayabiliriz burada, küçümseriz yani. Ama tılsım ası istikrarlı bir büyümeyi vaat eder. Zaman içerisinde yavaş yavaş bir büyümeyi vaat eder. Böyle bir durum sizi biraz telaşlandıracak olabilir. Şimdi bakalım bilinçaltı geri plan konularına. Bunlar işte sizin belki de çok fark edemediğiniz, çok görmekte zorlandığınız konularda olabilir. Kendi alanınızda, evinizde gerçekleşecek konularda olabilir. Şimdi bu değnek sekizlisinin gittiği yere bakalım. Öncelikle çapraz sağında bulunan kart bize bu haberin neyle ilgili olduğunu söylüyor. İşte sizin uzun zamandır belki de çabaladığınız, sizi hem ruhsal hem de fiziksel olarak yormuş olan bir konuyla ilgili olabilir. Burada siz belki de geçmişte potansiyelinizin en üst noktasına çıkmak zorunda kaldınız belki de, ya da hani bir şeylere dayandınız, direndiniz, yani zorlandığınız bir zamanla ilgili bu. Ama artık dinlenmeniz gereken bir zamanı da işaret ediyor burada. Yani bu haberi aldıktan sonra da biraz dinlenmeye, geri çekilmeye ya da mesela yardım tekliflerine açık olmanız gerektiğini söylüyor değnek dokuzlusu. Çünkü siz yorgunsunuz. Biraz dinlenmeye, biraz toparlanmaya, enerjinizi toplamaya ihtiyacınız var. Çünkü yeniden işte motivasyonunuzu sağlayarak potansiyelinizin en üstüne çıkmanız gereken bir zaman yine olacak diyor. Yani o yüzden yani sizin bunları yapabilmeniz için biraz dinlenmeniz, geri çekilmeniz gerekiyor. İşte değiştirmeniz gereken şey bu olabilir belki de. Bir yardım teklifi gelmiştir. Yani siz zaten bunu arıyorsunuzdur ama yine de sizi biraz germiş olabilir. Yani yardım tekliflerini kabul edin der burada. Ben yapmazsam olmaz demeyin. Yani çünkü bu süreçte öyle olması gerekiyor. Ve koşullar değişiyor diyor zaten, bakın kılıç altılısı. Ve siz alışkanlıklarınıza tutunmaya devam etmek istiyorsunuz. Halbuki gittiğiniz yer bu yeni koşullar ya da tabii bir yere gitmek, bir yerden ayrılmak, bir şeylerden ayrılmak, bir kişiden ayrılmak şeklinde de olabilir elbette. Bunlar size zor geliyor olabilir. Ama sonuç olarak gittiğiniz yer durgun denizlerden oluşuyor. Bakın yani dalgalı denizler var burada, sizi geren, sıkan, kalp kıran bazı gelişmeler oluyor olabilir ama siz eskiye tutunmak istiyorsunuz. Fakat burada yapacağınız bir şey yok diyor. Değişim başladı.
Ve siz aslında içten içe de biliyorsunuz, bunun farkındasınız. Sadece kabul etmek istemiyorsunuz, görmek istemiyorsunuz. Fakat burada kararınızı verin, geride dönmeyin diyor Kılıç altılısı. Ve bu işte tam da böyle hani rahat olduğunuz, bir kendinize mola zamanı yarattığınız bir zamanda gerçekleşebilir. Burada değnek dörtlüsü, hani hafta sonu tatili, tabii bu cumartesi pazarı da ifade ediyor olabilir ama mutlaka öyle olmak zorunda değil tabii ki. Burada iki değneği burada görüyoruz. Bakın iki değneği de sonunda görüyoruz. İki değnek başta, iki değnek sonda. Bazı işler tamamlanmış, yeni işler başlayana kadar burada bir mola zamanı verdik kendimize, dinleniyoruz. Fakat tamam da dinlemezsiniz diyor. İşte burada bir haber alabilirsiniz. Bir gelişme olabilir. Hazırlıksız yakalanmamak için de burada yapılması gereken şeyleri yaptığınızdan emin olun diyor. Yani burada bir organizasyon, belki de ilgili olan kişilere ulaşma gibi bazı sorumluluklar sizin üzerinize düşüyor olabilir. Bunları da es geçmediğinizden emin olun. Şimdi ikinci sıraya geldiğimizde burada daha derine iniyoruz. Daha fark etmenizin zor olduğu konular da diyebiliriz. Ama ilerleyen zamanlardaki yine bilinçaltı geri plan konusu da diyebiliriz. Şimdi burada da bakın bir değnek kralı görüyoruz. Onunla başlayalım. Çünkü diğer kart, bir dakika. <laughs> Burada şimdi kupa kraliçesinin sonucu olarak şeytan kartı çıkmış. Değnek kralının da sebebi olarak şeytan kartı çıkmış. Dolayısıyla biz burada bir kupa kraliçesinden bahsedelim öncelikle. Şimdi burada bir kadın tabii ki anlatılıyor. Su grubu burçlarından bir kadın. Belki de böyle bir kadınla bir iletişiminizin, paylaşımınızın olabileceğini söyleyebiliriz kendi alanınızda, evinizde. Onun haricinde tabii ki burada sevginizi, ilginizi gösterme konularını da bir düşünün der. Yani siz farkında olmadan belki de bazı kişilere, çok sizin için önemli olan kişilere soğuk, mesafeli davranıyor olabilirsiniz. Ya da onları sevginizle, ilginizle boğuyor olabilirsiniz. Çok üstüne düşüyor olabilirsiniz. Yani burada onlara bir alan yaratmalısınız eğer öyleyse, ya da soğuk davranıyorsanız da yani bunun farkında olarak yani belki de kalp kırıyorsunuz yani. Kırıcı oluyorsunuz belki de. Onları da düşünmeniz gerektiğini söylüyor. Bir de tabii ki burada kupa kraliçesi dediğimiz kişi korkuların üzerine giden bir kadındır. Korkularıyla inatlaşan bir kadındır. Yani sizin de bu profilde olabileceğinizi söylüyor. Yani yatkınsınız bugünlerde. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın.
Bu defa geri çekilmeyin, sizi korkutan, endişelendiren şeyler olduğunda üzerine üzerine gidin. Güzel sonuçlar alacaksınız diyor. Ve zaten şeytan kartını görüyoruz bakın yanında gittiği yer. Evet, bir vesvese, bir negatif duygu yükseldi. Onunla mücadele edemiyoruz, çaresiz hissediyoruz kendimizi. Yani bu negatif duygu kendinize olan güveninizle ilgili problemler olabilir. Belki de işte bir konuya, bir kişiye saplanıp kaldım gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ya da başka bir negatif duygu, bir korkunuz, endişeniz yükselmiş olabilir ve onunla mücadele etmek konusunda kendinizi çaresiz hissediyorsunuzdur ama burada tabii Satürn böyle şeyler yapıyor. Şeytan kartının gezegeni. Dolayısıyla burada şöyle de çalışıyor olabilir bakın. Size korku salıyordur ki harekete geçin. Yani bir şeylerden korkuyorsunuzdur, onun olmasından korkuyorsunuzdur. O yüzden harekete geçiyorsunuzdur. Yani bunu yapmadığı takdirde yani siz harekete geçmeyeceksiniz yani. Yani böyle bir durumda olabilir ama şeytan kartı diyor ki bakın bu negatif duygunuzun bir temeli yok. Aslında siz bunu mantık çerçevesi içerisinde bir değerlendirseniz bunu fark edeceksiniz zaten ama iletişimi de tavsiye eder şeytan kartı. Çevrenizdeki kişilere sorun, araştırın. Bunların boş olduğunu kolaylıkla göreceksiniz diyor. İşte bu sebeple belki de değnek kralına da ulaşacak olabilirsiniz. Onunla bir iletişiminiz, paylaşımınız da olacak olabilir. Bu da işte ateş grubu burçlarından bir erkek, 40 yaş var ya da daha büyük erkekleri ifade ediyor ya da bu özelliklere sahiptir bugünlerde. Yani ataktır, girişimcidir, kendine güveni yüksektir vesaire. Burada tabii ki değnek kralında aynı zamanda içinde bulunduğunuz durumdan sıkıldıysanız şartları zorlayın, değiştirebilirsiniz, kralsınız siz diyor. Bu durum bana bağlı tutumunu geliştirmeniz gerektiğini söylüyor. Yani kendinize güven duyun, burada bunu halledebilirsiniz, başarabilirsiniz diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.